Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gereksiz baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kağıdı hazırlamak için önce telefonunuza ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın ve bu şekilde uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.